Bugünkü ilk vakamızda, 18 yaşındaki bir kızın ortadan kayboluşunu, yürütülen soruşturma sürecini ve failinin yıllar sonra nasıl yakalandığını konuşacağız. Ayrıca bir diskoya giden kızın trajik sonuna, yapılan korkunç keşfe ve tam 44 yıl sonra davanın çözülüşüne tanık olacağız. Hazırsanız, yarım kalan hayaller ve hayatlarla dolu, Sadece Soğuk başlıyor. Bir YouTube klasiği olarak kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Reyna Rison, 6 Mayıs 1976 tarihinde LaPorte County, Indiana'da doğdu. 1993 yılına gelindiğinde ise lise 2. sınıf öğrencisiydi, ailesiyle birlikte LaPorte'da yaşıyordu. Reyna gelecekte veteriner olmak istiyor, yarı zamanlı olarak yerel hayvan hastanesinde çalışıyordu, orada görevi hayvanları beslemekti. Oldukça dışa dönük olan Reyna, insanlarla kolay arkadaş olurdu, kız kardeşine göre eğlenceli bir kızdı, şakalar yapmayı severdi. 26 Mart 1993 günü, hayvan hastanesindeki mesaisini tamamladı ve akşama dair planı vardı. Eski erkek arkadaşı olan Matt Elser ile aylar sonra tekrar barışmıştı ve o gece bir buluşma ayarladılar. Reyna'yı almak için hastaneye gelen Matt, Reyna'nın orada olmadığını fark etti, bunun üzerine evine gitti. Ancak Reyna evine de gelmemişti, ailesi gelmek üzere olduğunu söyledi, Matt'i evde beklemesi için içeri davet ettiler. Akşam 10.30'da Reyna'nın babası, arabayla ilçedeki polis karakoluna gitti, kızının kayıp olduğunu bildirdi. Ancak oradaki polisler, kayıp şahıs dosyası açabilmek için bir gün geçmesi gerektiğini, sonraki gün dosyayı açabileceklerini söylediler. Ailesi polisleri beklemeyecek ve kendi aramalarını başlatacaktı, el ilanları bastırılıp dağıtıldı ve Reyna'nın arkadaşları da aramalar için toplandı. Aramaların başladığını duyan polisler, nihayet durumun ciddiyetinin farkına vardı ve medyaya başvurup yardım istediler. Bu yardım çağrısından kısa süre sonra, ilçedeki bir tanık öne çıktı ve hastanenin dışında birilerini konuşurken gördüğünü söyledi. Adamın ifadesine göre olay günü, içinde iki kişi bulunan bir araba hastanedeydi ve adamlar genç bir kızla konuşuyordu.
Reyna'nın ortadan kaybolmasının ertesi günü, arabası hastaneden 15 kilometre uzakta bulundu, bir ilçe yolunun kenarındaydı. Kaputun açık olduğunu gören polisler, arabasındaki bir sorun için durduğunu ve ona yardım etmek için birinin yanına geldiğini teorileştirdi. Araçta herhangi bir sorun yok gibiydi, Reyna'nın çantası da hala arabadaydı, ancak torpido gözünde bir yüzük bulundu. Yüzüğün kime ait olduğunu belirlemek için Reyna'nın okuluna gittiler, yakın arkadaşlarıyla görüştüler. Erkek arkadaşı Matt, yüzüğün eski sevgilisi Jason Tibbs'e ait olduğunu söyledi, İfadesine göre Jason tekrar birleşmek istiyordu. Jason'ı araştırmaya başlayan polisler, onun sabıka kaydı olduğunu ve okulu bırakmak zorunda kaldığını keşfettiler. Reyna'nın kaybolmasından bir hafta sonra, Jason polisler tarafından sorguya alındı. Ancak Reyna'yı önemsiyor ve onun için endişeleniyor gibiydi. Aramalar boyunca ailesine destek olan Jason, yüzüğün kendisine ait olduğunu kabul etti ve yüzüğün arabada epeydir olduğunu söyledi. Çünkü Reyna ile arkadaş kalmışlardı, birlikte müzik yaptıklarını, sık sık bir araya gelip çalıştıklarını iddia etti. Reyna'nın kaybolduğu gece nerede olduğu soruldu. Jason ise birkaç arkadaşıyla tilki avına çıktığını söyledi. Tilki avı, birkaç kişinin arabalarını rastgele yerlere park ettiği ve birbirlerini bulmak için telsizlerin kullanıldığı bir oyundu. Arkadaşlarıyla görüşen polisler, Jason'ın o geceki mazeretini doğrulayabildi, Jason aklanmış gibiydi. Ayrıca Reyna'nın babası da, Jason'ın kızıyla arkadaş kaldığını doğruladı, böylelikle yüzükten de bir şey çıkmadı. Reyna'nın davası soğumaya başladı, ta ki polisler bir keşif yapana kadar. Erkek arkadaşı Matt'in ceketi, bir şerif yardımcısı tarafından bulundu, Reyna en son bu ceketle görülmüştü. Arabasının bulunduğu yerden 10 kilometre uzaktaydı, ceket ilk aramalardan sonra oraya götürülmüştü. Matt'i sorgulayan polisler, onun ilişkiye ara vermek istediğini öğrendi, karara varıp bir ara vermişler, ancak son zamanlarda tekrar birleşmişlerdi. O geceki randevularının özel olduğunu, ikisinin de bunu dört gözle beklediğini, Reyna'nın gelmemesinin anormal olduğunu yineledi. Reyna'nın ortadan kaybolmasından bir ay sonra ise, balık tutan bir aile korkunç keşfi yapacaktı, göl kenarında tuhaf bir koku aldılar. Ölü bir hayvan olduğunu düşündükleri bu şeyin, aslında bir ceset olduğu ortaya çıktı, ceset yüzüstü şekilde ve kütükle bağlanmıştı. Geçen zaman nedeniyle ayrışmaya başlamış, bir aydır oradaymış gibi görünüyordu, bu ceset Reyna'ya aitti. Cesedi bulunduğunda Reyna, üzerinde adının yazılı olduğu bir yüzük takıyordu, bir boğuşma belirtisi görünmüyordu.
Polisler tekrar gözlerini Jason'a çevirdi, Jason ise onlara şüpheli birinin ismini verdi, bu kişi akrabası Ray McCarthy'ydi. Reyna 13 yaşındayken Ray tarafından tecavüze uğramıştı, bu durumu ailesiyle görüştüler, onlar da bu iğrenç suçu doğruladı. Tecavüzden suçunu kabul eden Ray, denetimli serbestlik cezasına çarptırılmış, ancak Reyna'nın kaybolmasından kısa süre önce serbest kalmıştı. Polisler Ray ile konuşmaya gitti, cinayetle bir ilgisi olmadığını, kaybolduğu gece arkadaşının çiftliğinde olduğunu söyledi. Soruşturmadaki sayısız ipucuna rağmen, Reyna'nın davası soğumaya bırakıldı, ancak cinayetten 6 ay sonra bir tutuklama yapılacaktı. Tutuklanan adam Larry Hall'du, başka bir eyalette bir kadını kaçırmaya teşebbüsten tutuklanmış, evi ve arabası aranmıştı. Larry'nin minibüsünde arama yapan polisler, Reyna'nın davası ile ilgili gazete küpürleri keşfetti. Ayrıca üzerinde Reyna yazan bir ilaç kutusu vardı. Reyna davası hakkında sorguya alınan Larry, polisleri hiç uğraştırmadı, Reyna'yı kaçırıp öldürenin kendisi olduğunu söyledi. İlaç kutusunun sahte olduğunu düşünen polisler, detayını görüşmek için yerel eczaneyle temasa geçti, şüphelerinde haklı gibilerdi. Reyna kaybolduğunda Larry Kentucky'deydi, zaten başka kadınları kaçırıp öldürdüğünü itiraf etmişti, dikkat çekmeye çalışıyordu. Yine çıkmaza giren polisler, davayı tekrar masaya yatırdı, fail yakınlarda ama neredeydi? Matt'in hikayesi tüm bu sürede hiç değişmemiş ve gözü yaşlı ailesiyle birlikte failin yakalanması için çalışıyordu. Jason'ın mazereti arkadaşları aracılığıyla doğrulanmış, oyun oynadığını söylediği gece arabasındaydı. Mazereti zayıf olan Ray ise, Reyna'nın öldürüldüğü gece, ilçede bir otostopçuyu arabasına aldığını iddia etti. Ayrıca olay günü hayvan hastanesinin önünden geçtiğini, amacının Reyna'yı görmek olduğunu söyledi. Ray'in evi ve arabası için arama emri çıkaran polisler, arabasında kan, şok tabancası ve iki farklı tabanca buldular. Reyna'nın öldürülmesinden 5 yıl sonra, Raymond McCarthy tutuklandı ve Reyna Ryson'ı öldürmekle suçlandı. Polis davasını oluşturmaya devam ederken, Ray 15 ay boyunca parmaklıklar ardında kaldı. Ray'in hapiste olduğu bu sürede, davaya yeni bir savcı atandı ve yıllar sonra sürpriz bir bulgu ortaya çıkardı. Ray'in arabasındaki kanın, hevesli bir avcı olduğu için geyik kanı olduğunu, ayrıca onu hapiste tutmak için de yeterli kanıtları olmadığına karar verdi.
Böylelikle Raymond McCarthy, bir yıl hapis yattıktan sonra serbest bırakıldı, bu bir yanlış tutuklamaydı. Takvimler 2008'i gösterdiğinde ise, Reyna'nın öldürülmesinin üzerinden 15 yıl geçmiş, halen fail bulunamamıştı. Aynı yıl polislere bir mektup geldi, gönderen Ricky Hemmons adlı bir mahkumdu, 44 yıllık hapis cezasını çekmekteydi. Arkadaşını öldürdüğü için cezaevinde olan Ricky, yeğenini düşündükten sonra öne çıkmaya karar verdiğini söyledi. Reyna'nın cinayeti hakkında bir şeyler biliyordu. Cinayet yılı olan 1993 yılında, Ricky henüz 14 yaşındaydı ve ailesiyle birlikte Laporte'da yaşıyordu. Olay gecesi ot içmek için bir ahıra gittiğini, oraya kız kardeşinin erkek arkadaşı Eric Freeman ve onun arkadaşı Jason Tibbs'in geldiğini söyledi. Reyna'nın cesedinin Jason'ın arabasının bagajında olduğunu, ayrıca giydiği siyah ceketi de gördüğünü iddia etti. Eric Freeman'a ulaşan polisler, ona Reyna cinayeti hakkında sorular sordu, ancak Eric polislerle konuşmayı reddetti. Polisler Jason'ı mahkum etmek için yeterli kanıtları olduğuna inanıyordu, ancak bu adamın konuşması lazımdı. Bildiklerini onlara söylemesi halinde, Eric için dokunulmazlık istendi ve Eric bu dokunulmazlık teklifini kabul etti. Anlatmaya başlayan Eric, cinayet günü Jason ile birlikte ilçede gezindiklerini söyledi. Jason ile birlikte hayvan hastanesine Reyna'yı görmeye gittiler, Reyna işten ayrılırken ona arabayla yaklaştılar. Jason ona olan aşkını itiraf etmiş, ancak Reyna onu reddetmişti, bunun üzerine onu arabaya bindirmeye zorladı. Jason daha sonra Reyna'yı boğdu, cesedini birlikte bagaja koydular ve Ricky'nin olduğu ahıra gittiler. Reyna'nın arabasını almak için Jason'ın tekrar hastaneye döndüğünü, arabayı kırsal alana bıraktığını ve ardından göle gittiklerini itiraf etti. Cesetten kurtulan bu ikili, onu batırmak için iki kütük koydu, ayrıca Matt'in ceketini de göle attılar. Yıllar sonra gelen bu itiraf üzerine, 2013 yılında Jason Tibbs tutuklandı ve Reyna Rice'ın cinayetinden suçlandı. İlk duruşmasında suçlu bulunan Jason, 40 yıl hapis cezasına çarptırıldı, sonraki itirazları da reddedildi. İkinci vakamıza geçmeden önce, lütfen bu video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazınız. Atacağınız bir yorumun veya yapacağınız beğeninin, bizim daha fazla kişiye ulaşmamız konusunda inanılmaz bir etkisi var.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ohio eyaletinde bulunan 300 bin nüfuslu Cincinnati'ye gidiyoruz. 19 yaşındaki Cheryl Thompson, ebeveynleri ve iki erkek kardeşiyle birlikte Cincinnati'de yaşıyordu. Onu tanıyanlar tarafından zeki, iyi kalpli ve eğlenceli biri olarak tanımlanırdı, neşeli bir doğası vardı. 19 yaşına geldiğinde Cheryl, Cincinnati Üniversitesi'ne kabul edildi, orada hemşirelik okuyordu. 1978'in Mart ayında, üniversite bahar tatili nedeniyle kapanmıştı. Cheryl çoğu vaktini ailesinin evinde geçiriyordu. 1 Mart akşamı Cheryl, erkek arkadaşıyla diskoda buluşma planları yaptı, geceyi eğlenerek geçireceklerdi. Disko eğlencesinden arkadaşı Laura'ya da bahsetti, o da bu genç çifte katılmayı kabul etti, ancak Laura'nın planı değişti. Cheryl'ı arayan Laura, diskoya gitme konusundaki fikrini değiştirdiğini, bunun beklenmedik bir şey olduğunu söyledi. Hatta telefonda onun da gitmemesi gerektiğini, içinde kötü bir his olduğunu söyledi, ancak Cheryl bu hislere aldırış etmedi. Evdeki erkek kardeşiyle vedalaşan Cheryl, arabasına bindi ve diskoya doğru yola çıktı, bu onun canlı görüldüğü son zamandı. Erkek arkadaşı diskoya geldi, gece yarısına kadar sabırla Cheryl'ı bekledi, ancak Cheryl bir türlü gelemedi. Onu aramak için diskodan ayrılan arkadaşı, etrafta dolaşırken Cheryl'ın arabasını gördü, diskonun biraz uzağına park edilmişti. Araca yaklaştı, kapısının kilitli olduğunu fark etti ve bir şeylerin korkunç derecede yanlış gittiğini hissetti. Evine gidip kardeşine olanları anlattı, onunla birlikte diskoya geri döndüler ve yanlarına Cheryl'ın arabasının yedek anahtarını aldılar. Diskoya geri döndükten sonra ilk yaptıkları, Cheryl'ın arabasını nizami bir park yerine çekmek oldu ve sonra onu aramaya devam ettiler. Ancak ondan hiçbir iz yoktu. Aramaların ardından erkek arkadaşı, Cheryl'ın arabasını park ettiği yere geri döndü. O sırada arabasının, bilinmeyen bir adam tarafından götürüldüğünü gördü, koşarak yetişmeye çalıştı ancak başaramadı. Önce kız arkadaşı iz bırakmadan ortadan kaybolmuş, şimdi de arabası birileri tarafından çalınmıştı, bu durumu polislere bildirdiler. Cincinnati Polis Departmanı, Hamilton County Şerif Ofisi ile iletişime geçti, birlikte aramalara başladılar. Ormanlık alanlar ve boş binalar tarandı, Ohio Otoyol Devriyesi polis helikopteriyle aramalara katıldı, ancak bunların hiçbiri sonuç vermedi. Cheryl'ın çalınan arabası, ortadan kaybolmasının ertesi günü bulundu, diskodan birkaç blok ötede boş bir sokaktaydı.
Bir görgü tanığı bulma umuduyla, polisler kapı kapı dolaşmaya başladı, sokak civarında aramaları yoğunlaştırdılar. Ancak hepsi boşuna olacaktı, Cheryl'a dair hiçbir iz bulunamadı, ta ki 20 gün sonrasına kadar. 8 Nisan 1978 sabahı, Ohio Doğayı Koruma Departmanı'nda çalışan bir bekçi, nehrin kıyısında yürüyordu. Little Miami Nehri'nde, bölgedeki balıkçı ruhsatlarını kontrol ediyordu ve çalıların arasına dolanmış bir şey olduğunu fark etti. Çalılara yaklaşmasıyla bu gördüklerinin, bir kadının çürüyen bedenine ait olduğunu fark etti. Kadın giyinikti, üzerinde ayakkabıları, çorapları ve mücevherleri vardı ama iç çamaşırları rahatsız edilmiş gibi görünüyordu. Aracına geri dönen bekçi, hemen polislere haber verdi ve Hamilton County Şerif Ofisi kısa sürede olay yerine geldi. Bölgeyi güvenlik altına alan polisler, kimlik tespiti ve otopsi için cesedi Hamilton County Adli Tabip Ofisi'ne gönderdiler. Diş kayıtları aracılığıyla bu cesedin Cheryl Thompson'a ait olduğu belirlendi, ayrıca otopsi sonucu da geldi. Cheryl tecavüze uğramış, boğulmuş ve ağır bir cisimle kafasına darbe almıştı. Otopsiyi yapan adli tıp görevlisi, Cheryl'ın bulunmadan yaklaşık 3 gün önce öldürüldüğüne inandı, ceset üzerinden deliller toplandı. O sırada mevcut olan DNA teknolojisi, herhangi bir analiz yapacak kadar gelişmiş değildi, ileride kullanmak üzere sakladılar. Ne yazık ki bir ipucu elde edilemeden, 10 yıllar geçecekti, Cheryl'ın davası soğuk kaldı. Cheryl'ın ebeveynleri, kızlarını kimin öldürdüğünü öğrenemeden, hayata gözlerini yumdular. Kardeşleri Bill ve Dan, bu cinayetin bir gün çözüleceğini umuyorlardı ve 2010 yılında polis departmanı ile iletişime geçtiler. Cheryl'ın davasından elde edilen DNA örnekleri, analiz edilmek için laboratuvara gönderildi ve bir profil oluşturuldu. Oluşturulan bu DNA profili, suçlu veri tabanına eklenip arama yapıldı, ancak herhangi bir eşleşme sağlanamadı. Cheryl'ın failinin bulunması için bir 10 yıl daha geçmesi gerekecek, aradıkları cevabı 2022'de alacaklardı. Cheryl'ın iç çamaşırından alınan meni, üçüncü taraf bir şecere şirketine gönderildi ve şirket genetik şecere yöntemini kullandı. Sonuçlar bir aile ağacına götürdü ve toplamda 3 kişi seçildi, bir erkek kardeş, kuzen ve amcaydı. Üçünün de yeri dedektifler tarafından tespit edildi ve neden soruşturuldukları anlatıldı, onlardan DNA örneği istendi. Cheryl'a tecavüz eden ve onu öldüren, bilinmeyen kişinin DNA'sıyla eşleşme sağlanamadı. Ancak 3 adam da dedektiflere önemli bir bilgi verdi.
Bu bilgi bir erkek kardeş daha olduğu, adının Ralph Howell olduğu, ancak 1985'te bir kazada öldüğü yönündeydi. Dedektifler artık yeni bir ipucuna sahipti, Ralph'ın Avondale'deki mezarına gittiler, mezarı kazıp cesedi çıkaracaklardı. Ralph'ın cesedi mezardan çıkarıldı ve adli tıp analizi için laboratuvara gönderildi. Geriye kalan tek şey testin sonucunu beklemekti. Sonuçlar nihayet çıktı ve kusursuz bir eşleşme sağlandı, Cheryl'ın faili Ralph Howell'dı. Ralph'ın geçmişine bakan dedektifler, ölümünden önce Cincinnati'de bir gazete şirketinde, gazete dağıtıcısı olarak çalıştığını tespit etti. Ayrıca Cheryl'ın ölümünden sadece 5 yıl sonra, bir kadını yol kenarında durdurmuş ve onu gazete dağıtım kamyonuyla eve bırakmayı teklif etmişti. Kadın başlangıçta teklifi kabul etmemiş, sonra Ralph ısrarcı olmuş ve sonunda araca binmişti. Ralph kadından çok hoşlandığını, onunla seks yapmak istediğini söylemiş ve ardından boynuna ip geçirip boğmaya çalışmıştı. Mücadele eden kadın, binbir uğraştan sonra kamyonu durdurmayı başardı ve sonunda Ralph'tan kurtuldu, şikayetten sonra hızla tutuklandı. 1970'li yılların sonunda 3 farklı kadın, tıpkı Cheryl gibi tecavüze uğramış ve boğulmuş halde bulunmuştu. Ancak onlardan DNA örneği toplanmamıştı. Loveland Polis Departmanı, Cheryl Thompson'ın failini aramayı hiç bırakmadı ve 40 yıldan fazla bir süre sonra davayı nihayet kapattılar. Videoyu bitirmeden önce, soldaki video rahatsız edici olup, sadece yetişkin kullanıcıların izlemesi önerilir. Sağdaki oynatma listesi ise, sizler tarafından çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.